Selam dostum, kanalıma hoş geldin. Bugün seninle birlikte Roblox'ta nasıl Robux'lu bir karakteri ya da skin'i falan onları nasıl bedava yapabilecek yapabileceğinizi göstereceğim. Başlayacağız ama ondan önce şu e, Roblox Creator Challenge'ların ikisini yapın. Hatta bunun iki tane daha var. Yani dört tane Roblox Creator Challenge oyunu var. Tüm tüm quizleri yapın ve sonra e, Avatar'a geleceksiniz. Tamam mı? Zaten onları nasıl kullanacak kullanacağınızı göstereceğim. Ama onu yaptıktan sonra zaten pek bana bakar mısınız tam bilmiyorum. Çünkü onlar çok güzel şeyler yapılabiliyor. Evet, başladık. Ben şunu çıkartacağım. Çok güzel olmadı. Şimdi bir bu şekilde bir karakter oluşturabiliyorsunuz. Şunlar şu Classic World'la bu oradan gelecektir. Hatta isterseniz e, ben hat'imi biraz değiştireceğim. Şöyle basketbol hat var mı bende? Şu hat varmış. Bu da olur. Şu. Bunu çıkartalım. Bakın şuradan Avatar Shop diyeceksiniz. Tamam mı? Avatar Shop'ta hani şöyle şuradan dur şöyle. Aa, dur olmadı galiba. Şöyle yapalım. Yes. Alt kategorisi yok mu? Alt test. Ha. Sonra şuradan e, Best Talent diyeceksiniz. Evet, Best Talent'te Best Talent şey demek. Dur bir dakika şuradan. Aynen, tam demek olduğunu bil- bilmiyorum ama şey demek diyebiliyorum ben bunu. Hani bakın. Şunu alalım bir tamam, gözünüzün önünde alalım. Bakın, Roblox'un ana karakterlerinden birini oluşturuyoruz şu anda. Bunu kullanabilirsiniz çünkü Roblox'un ana karakteri şu anda Roblox'un admini var. Kendi özel admini var. O admini bu o admin bu şapkayı kullanıyor. O yüzden özel bir şapka bu. Ee, sonra şuradan e, body'den stick tone'umuzu şuradan beyaza çevireceksiniz. Sonra hat'imizi alacaksınız ve şunu çekecek, çıkartacaksınız. Şunu da çıkartalım da tam gitsin o. Hı. Böyle Roblox'un ana karakterini oluşturabiliyorsunuz. Eğer o çok sıkıcı derseniz bunu takabilirsiniz. Bu şekilde yani. Ee, sonra buradan Black kısmına geleceksiniz. Eğer Roblox Creator Challenge yaptıysanız size bunu, bunu ve bunu, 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 bunu ve bunu verecektir. Şimdi bunun arkasından ne uyar? Bunun arkasından pek şey uymaz. O yüzden bunu geçeceğim. Ee, buradan böyle bir karakter oluşturabiliyorsunuz. Ben, yani benim karakterim bu değil. Sonra diğer karakterimize geçelim. Diğer karakterimiz şöyle bir şey olacak. Şimdi şuradan hair'dan yok hat, face yok lan face değil. Hat aynen. O yüzden bir hat tamam. Şu iki hat'i çıkartacaksınız.
Tamam mı? Sonra şuradan şu hat'i takacaksınız. Sonra şuradan black diyeceksiniz. Black'ten bu hat takacaksınız. Şunu çıkarıp takın. Olmazsa. Tak çıkart yaptığınızda zaten sorunu da tutacaktır. Evet. Sonra şuradan bakın. Shirts'ten e, şu search, şu search'ten, evet, şu shirts'ü takacaksınız. Ve pant'ten e, hangi shirts'tü? Hangi shirt'tü? Hangi yok, şu shirt yani buydu. Bu shirt'tü. Ay yok yok lan şuydu, ben karışmışım. Karıştırmışım, aynen buydu. Ben yanlış hatırlıyorum, tam bilmiyorum da neyse tamam. Bunu giyeceksiniz. T-shirts'tense e, yani ben daha önce size gösterdiğim şu Adidas, eğer o videomu izlemişseniz oradan görebilirsiniz. Bunu takacaksınız. Evet. Evet, bu şekilde bir karakter oluşturabileceksiniz. P C kafa. Bugün iki tane video atacağım çünkü pek şey yok yani. <sighs> Yani pek video atamadım. Aklıma fikir yok. Aklımda fikir yok çünkü. Yani o yüzden. Evet. Şimdi şöyle head'den şu hat'i, şöyle black'ten de şuradaki tek black olan bunu çıkartacağız. Ve hair'a gideceksiniz. Hair'dan şu saçı değil de şu saçını takacağız. Tam takalım sırada. Evet. Saçı takacağız. T-shirt'ten de şu tişörtü çıkartacağız. Evet. Yani böyle öneriler verdim. Şimdi başka bir karaktere geçeceğiz. Hani bu şekilde karakterler oluşturulabilecektir. Evet, şimdi e, şuradan kostümümüz, My Costumes değil, yanındaki Present kostüm diyeceksiniz. Buradaki tüm kostümleriniz yanınızda var. Gördüğünüz gibi. Ben de bu kostümlerin hepsinden var. Buradan Man seçeceksiniz. Ee, sonra hani bir dakika, şu da var aslında. Şu Jump Bot çok güzel bir şey yani. Bu şekilde oynamak çok eğlenceli olacaktır. Ee, aslında o skin ama buna kıyafet falan giydirilmiyor ama çok güzel bir karakter. Ama arkasında mesela e, şuradan hem her şey var. Arkası var, önü var. Burada arkasını çıkartmak yerine şunu takarsanız şunu takar, hadi yaklan şunu bu uyar mı? Bu şekilde kanatlar takabilirsiniz buna. Sonra bakın bu bunu bu jump botu çıkartın şimdi. Size ejderha karakterini göstereceğim. Ee, şimdi yine kostüm deyip de presets kostüm deyip buradan man kostüm deyip şuradan body deyip face'ten falan face değil torso'dan başlayıp hepsini çıkartın. Head de çıkartın hatta lan dur şurayı mı? Şuydu hani. Bakın buradan left arms'tan çıkartın. Right right'tekimizi çıkartın. Ee, şundan şuradan lan hepsini çıkartın. Çıkartın da çıkartın yani.
Ben bunları çıkarttım. Şuradan torsu çıkartmadık mı? Çıkartmadık. Tamam, çıkart. Sonra hair'ımızı alın. Çıkartın. Hat takın. Tamam mı? Hat'ten hani o Canada Challenge'lardan birinde size şunu verecektir. Aslında bunun gerçek kafası vardı. O kafasını bulamadım abi ben. Yani o normalde bir kısa bir süreliğine gelmişti. Üç kafalı ejderha. O vardı da onu veren Allah, o zaman eski hesabımda vardı da bana verme hesabında. Anlamam da tam çalınmıştı o zaman, tamam. Ee, o zamanlarda bir yerlerdeydi. Bunu takacaksınız. Sonra şuradan body diyeceksiniz. Stick diyeceksiniz. Sonra L'dan tamamen yemyeşil bir şey yapacaksınız. Hani şuna çevireceksin. Yok lan ya da yok. Buydu aynen. Buydu. Buna çevireceksiniz. Sonra torso'dan şöyle şuna şunu olacak. Şunu takın. Ha, birazdan yüklenecek. Bakın. Torsunuzu şu yapacaksınız. Oradaki atlet görünümü şey var ya, o olmayacak. Ve ejderha karakteriyle insanları trolleyebilirsiniz. Aynen bakın. Oldu. Gördüğünüz gibi ejderha karakteriniz hazır. Evet. Böyle bir ejderha karakteri yaptım, eğer bu çok şey diyorsanız, sade diyorsanız başka şeyler de ekleyebilirsiniz ama bana şu anda bir şey yok. Ama bakın tişörtten mesela şu olabilir. Tişörtten bir şeyler yapabilir miyiz burada? Bakayım da ben. Tişörtten bir şey yapabilir miyiz? Şunu deneyelim de. Şuna bakalım. Çıkar takın olmaz. Ben de bazen buga giriyor böyle. Aa bu olmadı ya. Ya da içinde belli olmuyor. Tam da bilmiyorum, tam bilmiyorum ben. Aynen bakın böyle bir şey oluşturabilirsiniz. O zaman bu videom da buraya kadardı. Ee, eğer beğenmişseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve kanalıma abone olun.